Merhabalar sevgili balıklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili balıklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın, niyetlenin ve niyetlerinizi şöyle bir söyleyin. Ben de neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı şöyle sizin niyetinizi açıyorum. Güzel şeyler olsun diyelim ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Gözü gördünüz değil mi arkadaşlar tabanda? Ah şu gözü olanın gözü çıksın diyelim. Gerçekten gözlerini dikiyorlar, bizlere bakıyorlar. Ben de yükselenim balık sevgili dostlarım. Çünkü e, balık çok duygusaldır. Balık mükemmeldir. Çünkü karşısındaki kişi ona ne verirse o onun daha fazlasını ona verir. O yüzden öyle bir enerji vardır ki bizim içimizde, o enerjiyi bir türlü yakalayamazlar. O yüzden diksinler bakalım gözlerini, taklit de edebilirler, dinleyebilirler de, dinleyip dinleyip kudurabilirler de, fark etmiyor. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşım isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si, Edirne'nin E'si, Trabzon'un T'si, bu gibi harfler varsa burada birileriyle belki de hiç görmediğin insanlarla yan yana gelme, e, gelebilme potansiyelin yüksek. Çünkü burada diyor ki e, uzaktaki kişilerle tekrar yeniden yan yana gelebilirsin ya da araya mesafe giren, küslük giren insanlar varsa onlarla arana mesafe koyduğun yerde bir ortamda tekrar yeniden göz göze gelebilir. Aynı ortam içerisinde buluşabilirsiniz bilirsiniz diyor burada. Ve bir de yengeç görüyorum arkadaşlar. Yengeç yalancı bir insandan bahseder. Yani e, size yalan söyleyen birileri olabilir. Şimdi böyle söyleyince yengeç burçları bana kızıyor. Yani niye kızıyorlar onu da anlamıyorum ama sembolize edilirken geçmişten bu yana tarih kitaplarında yengecin yan yan yürümesinden dolayı yalancı insan olarak tasvir edilmiş. Yani o yüzden e, yani birileri sizin hayatınızda sürekli yalan söylüyor olabilir. Buna dikkat edin çünkü e, bir süredir böyle bir durumu siz fark edememişsiniz ama belli ki bu dönem fark edebileceğiniz bir durum var. Hayatınızı bu konuda düzene sokabilirsiniz. Hatta şöyle e, yapacaksınız, yani e, bu insanları fark ettikten sonra bu, bunlarla aranıza derin bir mesafe çizeceksiniz. Çizdiğiniz bu mesafe sizin hayatınızda artık böyle bir e, yeni başlangıçlara yelken açacak kadar önemli bir durum olabileceğinden bahsediyor. Ve arkadaşlar e, elli beş rakamını görüyorum. Eğer elli beşli yaşlardaysanız, o skalalardaysanız burada e, bir böyle incecik bir e, İpin üzerinde yürümeye çalışıyorsunuz. Ellerinizi böyle açmışsınız gerçekten. Hem dengede kalmaya çalışıyorsunuz hem zor hareketler yapmaya çalışıyorsunuz. Zorluğun üstesinden gelmeye çalıştığınız yerde dengede kalabilmek için verdiğiniz büyük bir çaba var. İşte siz bu büyük çabayı verebilmek ve o büyük çaba içerisinde e, kendinizce bir şeyler yapabilmek için e, riskli işlerin içerisine girmeye çalışıyor olabilirsiniz diyor. Bu riski bir kenara bırakın ve artık kendinizce e, hani bu tür işlerle uğraşmak yerine daha basit, daha e, kolay yöntemlerle isteklerinizi yerine getirmeye çalışabilirsiniz. Bundan bahsediyorum size. Çünkü burada çok zor bir halde görüyorum sizi. Yani her işin zorundan tutmak zorunda değilsiniz. Ben zoru başarırım deyip her şeyin hani zor kısmından da ilerleyemeyiz. O yüzden bir kenara bırakmak lazım. İki başlı köpek görüyorum. Hani e, değil, yani başı birinin hani e, başı arkada, ötekinin başı önde, yani böyle çok ilginç. Hani kuyruk kısmında da baş var, öyle söyleyeyim sizlere. Çok ilginç bir şey olmuş. Yani burada aslında iki baş genellikle Yunan mitolojisinde e, yön bulmakla alakalı bir durumdur. Ama hani şöyle bir şey var. Burada hani baş iki tarafta, hani kafanın arkasında değil. Yani bu da aslında şunu söylüyor. Bir dost, yani köpek, köpek demek dost demektir. Dost zannettiğiniz bir insanın nasıl iki yüzlü davrandığını fark edebilirsiniz. Herkese dost demeyin. Çünkü dedik ya, hani balık burcu çok duygusal bir burçtur. Duygusal burç olduğu için de insanlara çok çabuk aldanabilirler. Herkesi kendi gibi zannedebilirler. O yüzden burada diyor ki aldanmayın, herkesi içinize dökmeyin, herkese bir şeyler anlatmayın. İki yüzlü tavırlar görebilirsiniz. Dikkatli olmaya çalışın diyor burada. Ve sevgili balık burcu, burada eline bir satır almışsın ve e, hani satırın kenarıyla biz et döveriz ya, hani satır kenarıyla böyle ete vururuz ki açılsın, biraz daha incelsin diye. E, yani öyle bir ete vuruyorsunuz arkadaşlar. Hani e, bir şeyi, e, bir mevzuyu hani şiddetli bir konuşmayla e, nötrleme durumunda olabileceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Hani ben şiddetli konuşursam, biraz emrivaki davranırsam bu olay biraz daha sanki düz bir hale gelebilir, daha nötr bir hale gelebilir diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yani evet, bir şeyler belki yolunda gidiyormuş gibi görülebilir ama içten içe kırılganlıkların büyüklüğü de artar. E, bu artınca da tabii ki her iki tarafı da huzursuz eder. O yüzden e, nasıl hani birileriyle şiddetli konuşmalar yapmadan önce iki defa düşünün. E, sıkıntılı işler konuşmadan önce iki defa düşünün arkadaşlar. O yüzden şu dönemler pataküte konuşmalar yapmamaya gayret gösteriyoruz diyebilirim.
Elinize mikrofon almışsınız. Yukarıya tutmuşsunuz mikrofonu, diğer elinizde şöyle bir aşağıda e, böyle bir şarkı söylüyorsunuz ama bir keyifle söylüyorsunuz dostlarım. Çok mutlu oldum gerçekten, böyle şeyleri görmek benim hoşuma gidiyor. Güzel şeyler görmek. Ve e, kendi şarkınızı kendiniz söylediğiniz bir yerdesiniz. Hani ben şarkı dinlemek değil şarkı söylemek istiyorum dediğiniz kısımdasınız. O şarkıyı keyifle söylüyorsunuz. O şarkıyı güzellikle söylüyorsunuz ve keyif alarak söylüyorsunuz. İşte burada diyor ki hayatın şartlarında zorlu geçirdiğin dönemler, dönemleri biraz daha hafiflettiğin ve kendine, kendinle sosyalleştiğin bir süreç içerisinde olacaksın. Kendinle barışık olacaksın. Kendin için bir şeyler yapacaksın. En önemli kısım o değil midir? İnsanın kendini mutlu edebilmesi. Ve sen orada kendini mutlu etmeye başlayarak kendini motive edeceksin. En önemlisi de bu. Kendini motive edebilmek. Ve sen onu başaracaksın diyor sevgili balıklar. Motive olacağız. Güzel şeyler gerçekleşeceğiz. Şimdi şarkı söylemek deyince yarın ben de konsere gidiyorum hatta. Uzun zamandır beklediğim birinin konseri gerçekten. Ee, şey yani kendime böyle bir zaman ayıracağım. Ee, bizler de zaman ayıralım, öyle değil mi? Güzel şeyler yaşayalım. Ve dostlar burada böyle yattığın yerden böyle bir bedenin yükselmiş. Yani şimdi burada e, hani Hani astral seyahatlerde böyle şey yaparlar, fotoğraflarlar ya, ruh bedenden kalkarken falan böyle bir şeyler, görüntüler olur böyle değişik. Aynı onun gibi bir şey. Aslında ruhunuz kendi bedeninizde kendini arayan bir yapıya sahip. O yüzden kendi içinize kendinizi bulacaksınız. Yeni şeylerinizi keşfedeceksiniz. Yeni olanaklarda yeteneklerinizi, içinizdeki ruhunuzu rahatlatacak önemli enerjinin farkına varacağınızdan bahsediyor. Bunlar çok önemli duygular ve siz o duyguları e, göreceksiniz. Şapkayı çıkartıyorsunuz çünkü diyorsunuz ki her bilgi kalıcı değildir. Bilgi her daim yenilenir dediğiniz kısımdasınız. Gerçekten öyle. Bilgi hani e, sürekli böyle yenilenen bir şeydir, öyle değil mi? Mesela bir e, şey yani bir kişi, bir bilim adamı ortaya bir tez atar. Sonrasında başka bir bilim adamı der ki hayır aslında öyle değil, ben bunu da keşfettim der ve o tez çürür. Daha yeni bir tezle karşılaşırız. Yani bu böyle. Diyorsunuz ki benim bilgilerim tazelenecek. Çünkü bu bilgiler artık eskidi ya da bu kültür benim için eskidi ve ben yeni bir kültürde ilerlemem gerekiyor. Aslında dediğiniz kısım bu. Kendinize kökten bir yenilenmeyle başlayabileceğiniz bir nokta ve köklü bir yenilik sağlayacağınız durumlar olacaktır. Spiritüel anlamda gelişmeleriniz de çok önemli. Ee, Balık burcu şu aralar böyle bir e, baksın çünkü ona rüyalarda verilecek mesajlar spiritüel anlamda çok önemli gelişmeler yaşayacak. Şu aralar rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü rüyalarınızda karanlık bir ortamdan aydınlığa doğru geçme olanakları olabilir. Ya da hiç tanımadığınız bir insanla çok önemli bir mevzu konuşabilirsiniz rüyanızda. Bu tür durumlar e, görülebilir. Rüyalarınızı yazın bakalım neler çıkmış. E, biz de anlamlaştıralım.
Sevgili Balık Burcu ve bir yelkenliğe doğru bakıyorsun. Hayallere daldım, hayaller var. E zaten hayalperest de bir tarafımız var. E, seviyoruz hayal kurmayı. E, öyle bir yapımız da var. Terazi burçları gibiyizdir biz böyle. E, ve diyorsunuz ki evet o hayallere daldım ama gerçek olmasını da bekliyorum böyle. Özlem duyduğum şeyler var. Nostaljik anılara belki özlem duyuyorsunuz ya da farklı mevzularda çok özlem duyduğunuz konular olabilir. Böyle durumlarda hani böyle bir geçmişe dair bir özlem olabilir. Geleceğe dair kurduğunuz hayallerin gerçekleşmesini beklediğiniz mevzular olabilir. Bu tür durumlar. Fakat bir şeyleri ağırdan aldığınızı görüyorum sevgili dostlarım. Diyorsunuz ki evet benim için önemli gelişmeler var ve ben bir şeyleri ağırdan almaya başladım diyebilirsiniz. Ve şöyle bir de e, tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli. Verdiğiniz desteklerde herhangi bir e, herhangi bir ücret ödemediğinizin bilgisini de sizlere sunmak isterim. Şöyle bir e, tabağıma da bakın, hemen onun da yorumunu sizin için yapmaya başlıyorum sevgili balıklar. Arkadaşlar aile bağlarında tekrar yeniden bir kuvvetlenme olabilir. Dışarıdan almış olduğunuz bazı sıkıntılar, dışarıdaki nazarın etkisi aile içerinizde büyük tepkilere yol açmış olabilir. Aile içinizde kendi kendinize tartışmalar yaratmış olabilir. Dışarıdaki insanlar bu kadar normal, bu kadar rahatken siz niye kendi ailenizde tartışıyorsunuz arkadaşlar? Bırakın başkaları yüzünden tartışmayı. Onlar yollarına devam ediyorken siz kendi aranızda kötü olmayın. Bakın bu hataya düşmeyin. O yüzden bırakın kendi içinizdeki güzellikleri yaşayın. Ve şöyle söylüyorum, bir anahtar, bakın bir anahtarlıkta iki tane anahtar var. Ay çok güzel çıkmış. Acaba görür, görür müsünüz? Bakın tam şurada, tam şurada. Bakın iki tane anahtar gördünüz mü? Bir anahtarlığın içinde iki tane anahtar var. İki şeye sahip olma, iki konu hakkında çözüme kavuşma gibi durumlar yaşanılabileceğinden bizlere bahseder sevgili dostum. Hemen altında bir şempanze görüyorum. Ee, yani maymun genel itibariyle, o da maymun türevleri yani böyle. Maymun genel itibariyle akrobatik hareketlerinden dolayı böyle bir e, hani nasıl derler şimdi, doğru bir cümle kullanmaya çalışıyorum. Hani böyle bir e, şaklabanlık yapan kişiler olur ya, güce tamah etmeye çalışan, şaklabanlıklar yapmaya çalışan ama arkanızdan demediğini bırakmayan kişiler olur. Heh, onlardan bahsediyor. İşte aile içerinize aldığınız böyle insanlar var. O yüzden böyle insanları aldığınız için aile içerisinde büyük sıkıntılar çıkıyor. Bu şaklabanları biz hayatımızdan çıkaracağız. İkili davrananları çıkaracağız. Böyle bir durum söyleyelim. Ve şöyle ki sevgili e, balıklar, burada bardağı yana doğru, yani kadehi yana doğru çevirmişsiniz. Birilerinin duygularını istemiyor olabilirsiniz. Evet, bana karşı hissiyatlarınız olabilir. Bana karşı özel duygularınız olabilir ama ben bu duygulara karşılık veremeyeceğim deyip birilerinin duygularını reddedebilirsiniz.
Ve şöyle söyleyeyim. E, buradaki durumda bir e, suya doğru baktığınızı görüyorum. Suya bakarken yansımanızı izliyorsunuz arkadaşlar. Su enerjisi güzeldir. Siz de zaten su grubusunuz. E, yansımanızı izlemeniz oradaki o işte dedik ya spiritüel anlamdaki duygularda bir uyanış göstereceksiniz. Kendi içinizdeki durumu fark edebileceğiniz bir durum. Ayna etkisi önemli. Çünkü balık burçları için ayna önemli. Siz aynaya bakınca farklı hissediyorsunuz çünkü. Aynaya bakınca sanki böyle bir derin duygulara kapı açılıyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Bir aynaya bakın, deneyeceksiniz, göreceksiniz. Genellikle eski Türk şaman kültüründe, eski Türk e, e, şamanizmde de ayna çok önemliydi. Çünkü ayna ritüelleri var. Ve bu ritüeller siz istemsizce de olsa farkındasınız. Yani siz bilmiyorsunuz ama aynaya baktığınızda çok derin bir etki olduğunu farkındasınız. O yüzden ayna sizin için çok önemli. Yansıma, ayna sizin için çok önemli bir durum olduğunu gösteriyor bizlere sevgili Balık Burcu. Şöyle kartlarla da devam edelim. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek. Bugün misafirlerim gelecek arkadaşlar. Pazar günü babaannemin yıl dönümü var çünkü. O yüzden e, kalıcı misafirlerim var. Yani yarın video çekebilir miyim, çekemez miyim? O konuda pek emin değilim. Dün de temizliğimi yaptım. <laughs> Ondan dolayı video çekemedim zaten. Yani öyle durum oldu. Bakalım ne olacak, ne bitecek göreceğiz yani. Şöyle karıştıralım bakalım kartları. Neler var neler yok görelim. Pozitif enerji etrafınıza ve içinize doğru akmaya başladı. İyimser olun. Size doğru gelen daha pek çok iyilik var. Bu iyilikleri biz alacağız, kabul edeceğiz tabii ki. Gelen iyilik olsun. Her iyiliği kabul ederiz. Her iyilik bizim için iyidir. Ve e, o iyilikleri karşı tarafa da güzel şekilde sunarız zaten. İçinizdeki cadıyı uyandırın diyor. Bakın içinizdeki gücü keşfedin. Gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Sabahtan beri söylediğimiz de bu değil mi? Bizim içimizde bir potansiyel var ve onu çıkarmamız lazım diye. Gerçekten o potansiyeli içimizden çıkaracağız inşallah Allah'ın izniyle. Bu yolda devam etmek için koşullar belki sizin için güvenli olmayabilir. İzin verin evren her türlü dengesizliği sizin için düzelsin. İşte deriz ya, Allah'a bırakalım yani. Her şeyi sürekli böyle biz cezasını vereceğiz. Aman o yolunda gitmiyor biz yoluna koyacağız diye bir şey yok. Bazen de Allah'a bırakacağız. Diyeceğiz ki Allah'ım bu işin içerisinden ben çıkamıyorum. Sen bana bir yol göster diyeceğiz. O bize bir yol gösterecek. Öyle olur çünkü hiçbir dua karşılıksız kalmaz. Geç de olsa o duanın karşılığını elbette ki buluruz. Şimdi durma ve devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin. Hayallerine bağlanmaya başlayacaksın. Dedik ya biz bir hayallere dalıyoruz. İşte o yelkenliğe bakıyoruz diye. İşte sevgili dostlar, demek ki hayallerimizi gerçekleştireceğiz. Ortalık biraz sisli. Farkındayız. Her şey biraz daha böyle pus, puhulu, puhulu, puhulu mu derler?
E, puslu, ha, puslu yani. Ama belirsizlikler, bilinmeyen faktörler veya kafamızın karıştığı durumlar olduğundan dolayı biz onu böyle puslu görüyoruz. Siz kalkana kadar dikkatli ilerlemeye çalışın. Çünkü kalktığınızda ve ilerlediğinizde o siz, o siz gidecek ve biz gerçekleri görmeye başlayacağız. Gerçek olanı görmeye başlayacağız. Kullanılmayan bir potansiyel var içimizde. Tutkularınızla ilgili harekete geçmenin ve sihri gerçekleştirmenin zamanı geldi. Tutkulu olacağız, hayallerimize sıkı sıkıya bağlanacağız. Bu karşı, bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tutunduğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanmaya çalışın, yenilikleri hayatınıza çekin. Hayat hikayenizde bir bölümü bitirdiniz ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonu, sonuna kadar görmeye başlayın. Çünkü yeni bir bölüm bizim için başlıyor sevgili dostlarım. Ruhsal alemle bağlantı kurmaya hazır olun. Ay bakın tüylerim diken diken oldu. Çünkü az önce söylemiştim, ruhunuz bir havaya kalkıyor gibi bir durum var demiştim. İlahi güçler, ilahi güçler hayatınızı dönüştürmenize yardımcı olacak. İşte her hayırda bir şer, her şerde bir hayır var deriz ya. Gerçekten öyle, öyle değil mi sevgili balıklar? Vallahi tüylerim diken diken oldu. Güzel şeyler yaşayacağız. Ben buna inanıyorum ve gerçekten Allah'ın sevgili kuluyuz yani. Buna da inanıyorum. Sevgili kulu olmasak birçok şeyi rüyalarımızda görebilir miyiz? Göremeyiz. Ya da spiritüel duygular bize verilir mi? Verilmez. Ben, yani çünkü biz özeliz. Böyle düşünelim lütfen. Şöyle bir de kartlarımı karıştıralım. Bakalım kartlardaki enerjiler bizlere neler söyleyecek. Ben de seçeceğim arkadaşım. Ve şöyle hemen kartlarımızı düşünelim. Ee, ben de seçtim kartımı. Hadi ilk kartımıza başlayalım. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonu değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle denge sağlamaya çalış. İbadet sana bir yol gösterecektir. Ve ibadetle olmak, meditatif çalışmalar, ya inancınız ne olursa olsun arkadaşlar, nasıl inip ibadet yapmak istiyorsanız ona göre kendinizce bir şeyler yapmaya çalışın. Çünkü bu ibadette kendinizi dengede tutacağınız bir durum olacaktır diyor. İkinci kartı seçenler, ben de bunu seçmiştim. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten de çekinme. Bu benim hayat mottom gerçekten. Sizin de hayat mottonuz olsun. Neden söylüyorum? Çünkü birileri sürekli bizlere böyle Yani yapılması gerektiği ya da bize hadsizce verdikleri cevaplara karşı veremediğimiz cevaplardan dolayı sürekli kendilerini güçlü hissedebilirler. Bunu bir kenara bırakın. Çünkü bu insanları biz e, tepemize çıkarmayacağız. Cesaret edeceğiz ve bu insanlara hadlerini bildireceğiz. Bence böyle. Çünkü e, yani gerçekten cevabını verdiğiniz her bir şeyde kıymetli olursunuz. Öyle yani. <laughs> Bu şey gibi, hani kayınvalidesi tarafından sevilemeyen gelin gibi yani. Ne kadar kötü bir gelin olursan o kadar çok sevilirsin. Yani ben hayatımda bunu hep gördüm. Ee, yani kendi ailemde de gördüm. O yüzden yani o yani böyledir hayat. Başı yani dik duranın e, başına daha çok vururlar. Ama yamuk durursanız böyle onun başına vurmuyorlar maalesef. Yani şöyle, üçüncü kartı seçenler, hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vaktidir. Hayatınıza yeni kutlamalar, yeni güzellikler ve biz bunlara şahit olacağımız güzel anılarımız olacak. Ve sevgili balıklar, yükselen balıklar, ay burcu balık olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediniz. Sağ olun, var olun. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? Tabii her zaman olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.